الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
Değerli şehit ailelerimiz, kıymetli gazilerimiz ve gazi yakınlarımız. Öncelikle bu mübarek Ramazan akşamında sizlerle aynı sofrayı paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sizler bu vatan uğruna en büyük fedakarlıkları yapmış, en ağır bedelleri ödemiş kahramanlarımızın emanetlerisiniz. Bizler için sadece birer misafir değil, bu milletin en kıymetli değerlerisiniz. Bugün burada sadece bir iftar sofrasında buluşmadık. Bugün burada bu toprakları bize vatan kılan aziz şehitlerimizin hatırasına sahip çıkmak için bir aradayız. Hepimizin yüreğinde taşıdığı acıyı ve gururu tahmin edebiliyorum. Şunu asla unutmayın. Şehitlerimizin aziz hatırası bu şehrin ve bu ülkenin şerefidir. Son günlerde yaşanan tartışmalar malum. Biz bu ülkeyi böldürmeyeceğiz. Bu ülkeyi bölmek isteyenlere, bu bayrağa göz dikenlere dün olduğu gibi bugün de asla geçit vermeyeceğiz. Benim tavrım dün de netti, bugün de net, yarın da net olacak. Teröre, terörün destekçilerine, terörden beslenenlere her zaman karşıydım ve her zaman karşı olacağım. Vatanımız, bağımsızlığımız ve milletimizin birliği konusunda asla taviz vermedik, vermeyeceğiz. Sizler bize emanetsiniz. Şehitlerimizin, gazilerimizin bizlere bıraktığı bu kutsal mirasa sahip çıkmak, onların mücadelesine layık olmak boynumuzun borcudur. Her zaman yanınızdayım. Bir kızınız, bir ablanız, bir evladınız, bir kardeşiniz olarak her zaman emrinizdeyim. Bu mübarek Ramazan ayında vatanımız için canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyor. Kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Yaşasın Mustafa Kemal'in askerleri.
Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Sofralarımızdan bereketi eksik etmesin. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Aslında bugün iftar programımızı biraz e, konuşmaları ben özellikle er, erken istedim. Çünkü malum biliyorsunuz şimdi orucu açan sigaraya gidecek. Salon boşalmadan konuşmaya başlayalım dedik. Evet, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce mübarek Ramazan ayının ülkemize ve tüm insanlığa huzur, hoşgörü ve barış getirmesini diliyorum. İnsanlar arasında dayanışma, ruhu, ruhunun, yardımlaşmanın ve gönül birliğinin perçinlenmesinde vesile olan Ramazan ayı sahip olduğumuz nimetlere şükretmemizi ve bu nimetlere sahip olmayan ihtiyaç sahiplerini kendimizden önce düşünmemizi gerektiğini bizlere anımsatmaktadır. Değerli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, bugün bu iftar programıyla Sayın Belediye Başkanımızın bizi burada bir araya getirmesiyle aslında birçok ilki de yaşıyoruz. Bu anlamda kendisine de çok teşekkür edeceğim. Çünkü malumunuz üzerine bizim bu tür programlarımızda şehitlerimizin bizlere emanet olan şehit çocukları hiçbir zaman aranıp sorulmuyor veya davet edilmiyor. Yine gazilerimizin, özellikle Kıbrıs ve Kore gazisi büyüklerimizin vefatından sonra eşleri protokol listelerinden çıkartılıyor ve bu tür yemek veya davetlere e, davet edilmiyor. Bu anlamda bugün özellikle biz aslında şeref misafiri olarak da onları görüyoruz. Şehitlerimizin değerli evlatları aramızda. Yine ebediyete intikal etmiş olan gazi büyüklerimizin eşleri ve çocukları da burada aramızda. Onlara da başkanımız adına hoş geldiniz diyorum. Ve bizi bu programımızda yalnız bırakmayan emekli subay komutanlarımız, Emekli Astsubaylar Derneği komutanımız, e, onlar da buradalar, şeref verdiler. Hoş geldiniz komutanlarım. Biz bu Ramazan ayında birlik ve beraberliği hep hissettiğimiz günlerden bir, bir zaman diliminde yaşıyoruz. Ee, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Sayın Başkanımıza davetinden ve bizleri kabul ettiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
İlk defa Türkiye'de şehit çocuklarımız da su indiriminden yararlanacak. Kaplıcalarda günübirlik giriş çıkışlar ücretsiz. Yatılı olduğu zaman da yüzde yirmi beş indirimli. Geçtiğimiz meclis ayında karar alındı. Ve başlayacak olan otopark uygulamasında da gene şehit ailelerimize, gazilerimiz ücretsiz istifade edecekler. Ki bugün biraz önce kendisi bir müjde daha bana söyledi. Benim de söylememi istedi. Yeni açılan Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı karşısındaki e, halk gıdada şehit ailelerimize, gazilerimize her aldıkları ürün başında yüzde on indirim uygulanacağını söyledi. Biz de camiamıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
ولم يكن له كفوا أحد.